Ya sen seanstan sonra ne hissettin, nasıl bir şey yaşadın?
Hı hı. Vallahi muhteşem bir şeydi. Hani anlatılmaz, yaşanır denecek kadar muhteşem bir şeydi. Daha önce hiç gitmediğim, daha önce hiç görmediğim, hani böyle şey gibi kocaman bir ekran var ve ekranda siz kendinizi seyrediyorsunuz. Farklı bir beden gibi geliyor ama aslında o sizsiniz. Yani aa diyorsunuz bu, evet bu kim acaba?
Birleştiği zaman yani anlıyorsun bu benim ya.
Aa ne kadar şey diyorsunuz ve sonra aa bu benim diyorsunuz. İnanamıyorsunuz. Çok hızlı bir film seyrediyormuşsunuz gibi, böyle hızlı bir film seyrediyorsunuz ama hepsini aynı anda anlayabiliyorsunuz. Yani orada farklı bir şey oluyor, onu görüyorsunuz, orada farklı bir şey oluyor. Sonra ben neredeyim diyorsunuz, bakıyorsunuz, bir bedeninizi görüyorsunuz. Yani böyle ışıl ışıl parlayan bir ışık süzmesinin olduğu, hani ışık boyutunda olmak çok farklıymış. Yani o ruhlarla, atalarla birleşmek hakikaten inanılmaz bir şey. İnsanın kendi özünü bulması muhteşem bir şey. Şu an nasılım? Böyle biraz Leyla gibiyim. Hiçbir şey düşünemiyorum. <laughs> Gidince gelmek istemiyorsunuz. Yani ben öyle istedim en azından. Hani dedim ki yani burada kalsam, hani burası güzelmiş. Ama şey gibi, kendinizi tüy gibi böyle bir tüy gibi hissediyorsunuz aslında. O kadar hafifliyorsunuz ki.
Enerji yüklendiğin zaman nasıl bir duygu vücutta oluyor?
Sanki hiç yer kapla.
Nasıl bir his?
Bir defa acayip sıcak bir enerji hissettim ben. İnanılmaz. Yani böyle hani ısınıyor falan değil. Bildiğiniz sıcak bir enerji. Ayaklarım çok terledi ki normalde benim ayaklarım hep üşür. Ama ayaklarım çok terledi. Ayaklarım terledi, ısındığını hissediyorum. Ellerim buz gibi. Sırtımdan sanki böyle bir sıcak suyla su döküyormuş gibi. Ama şöyle garip bir şey. Evet çok sıcak ama canınız yanmıyor. Ve o sıcaklık içinize doldukça böyle sanki siz böyle oh be hani nefes alıyormuşsunuz gibi. Oh rahatladım, ay hiçbir şey kalmadı modu oluyor. Ay ya bence hani bunu gerçekten herkes deneyimlemeli.
Peki kendi sorunları mesela kafandaki sorunları yani birçoğu cevabını.
Çoğunu, hepsinin cevabını aldım diyebilirim. Aslında benim burada yaptığım işte dersler, işte ben bunu neden yaşıyorum, neden hep aynı şeyleri yaşıyorumun cevabı aslında çok güzel aldım. Çünkü öğrenmem gereken dersi öğrenememişim. Oradan almam gereken mesajlar varmış, onları aldım. Buraya bu boyuta uyarladığımızda da evet gerçekten aslında ben o hataları bu boyutta da yapıyormuşum.
Evet.
<laughs> Onun farkındalığı çok güzel oldu.
Yani ben gerçekten inanılmaz muhteşem. O yüzden Natali'ye çok teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ederim canım.
Beni özümle kendimle buluşturduğu için.
Bir tanemsin.
<laughs> Ve gerçekten herkesin bütün hani bütünün hepimizin bunu deneyimlemesi gerekiyor. Ki bu boyutta yapmamız gereken görevler var. Hepimiz bu boyuta boşuna gelmedik. Bu görevlerimizi bilip hem kendimize hem de bütüne hizmet etmeliyiz.
Evet.
Ama kendi hayatınızda da gerçekten yapmanız gerekenler eğer olmuyorsa muhakkak bir şeyleri, mesajları alamamışsınızdır demektir. O yüzden benim size tavsiyem muhakkak bir Natali'nin kapısını çalın derim. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, ben hep şey diyordum, ben bir şifacıyım ama bu şifacı evet tamam çok seviyor insanlara yardım etmeyi ama kendini unutmuş. Onu fark ettirdiler bana. <laughs> O yüzden artık şunu diyorum, evet ben hem kendime hem bütüne hizmet eden biriyim. O yüzden gerçekten Natali de öyle. Ki biz tesadüf değildi karşılaşmamız kesinlikle.
Kesinlikle.
O yüzden gerçekten hepinize ve hepinize kesinlikle ve kesinlikle bu güzel kadınla, bu güzel ruhla tanışmanızı isterim. Muhteşem ötesi bir seanstı. Seni çok seviyorum Natali.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.